Hani geçen gün telefonda konuşmuştuk. Şey için. Şey yapacaktınız.
Ha evet, e, şey...
Evet şey, fazla vaktinizi almayacağım.
Ha evet, güzel bir parça bu. Ama ben nasıl söyleyebilirim?
Söyleyeceksiniz eminim.
Sözleri nasıldı bunun?
Sözleri? Ha evet, sözleri. Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Seherleri özledim, hiç gelmediler. Izlerini nerede bulurum senin?
Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Kumruları dinledim, susuverdiler. Rüzgarları bekledim, sensiz estiler. Seherleri özledim, hiç gelmediler. Izlerini nerede bulurum senin? Seherleri özledim, hiç gelmediler. Izlerini nerede bulurum senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. Izlerini nerede bulurum senin? Şarkılara sordum, söylemediler. Anılara yalvardım, bilemediler. Ufukları aradım, görünmediler. İzlerini nerede bulurum senin?